Geceleri Brezilya'nın kuzeyinde bazı evlerden çocuk sesleri kesildi. Annesiyle tartışıp kapıyı çarpıp çıkanlar, sadece futbol oynayıp döneceğini söyleyenler, yatağında sessizce uyuyup sabaha kaybolanlar ve bir daha asla geri dönmeyenler. İlk başta kimse fark etmedi. Çocuk işte, bir yerlere gitmiştir dendi. Ama günler geçti, haftalar, aylar ve sonra bataklıklardan çıkmaya başlayan o çocuk bedenleri. Kimisi başsızdı, kimisinin iç organları alınmıştı ve bazılarının kimliği bile yoktu. 1990'ların başında Brezilya'nın iç bölgelerinde bir tarikat dünyayı kozmik düzene sokma iddiasıyla çocukları avlıyordu. Sözde bir tanrıça insanlara kurtuluş vaat ediyordu. Ama bu kurtuluş yalnızca saf olmayan çocuklar yok edilirse mümkün olacaktı. Çocuk dediğimiz 8 yaşında, 10 yaşında, 13 yaşında. Okula gitmekten başka suçu olmayan çocuklar. Bu tarikatın adı Superior Universal Alignment, yani üstün evrensel hizalanma. Kulağa felsefi geliyor değil mi? Ama bu yapının iç yüzü insanlık tarihinin en karanlık tarikatıyla yarışacak kadar kanlı, sapkın ve sistemliydi. Tarikatın başında bir kadın vardı. Valentina de Andrade. Bir televizyoncuydu. Sonra medyum oldu ve sonra kendisini evrene gelen son kurtarıcı ilan etti. Etrafına topladığı adamlar onun sözlerini sorgusuz kabul etti. Çünkü onu sadece lider olarak değil, bir çeşit tanrıça olarak görüyorlardı. Bu inançla karışık bir aşk, bir bağlılık, bir tapınma hali. Valentina ne derse o oluyordu. Ve bir gün dedi ki, 1981 sonrası doğan erkek çocukların ruhu karanlıktır. Onlar şeytanın yeryüzündeki tohumlarıdır. Temizlenmeleri gerekir. Ve işte cinayetler başladı. Bu çocuklar ritüel adı altında kaçırıldı. Bazıları işkence gördü. Bazıları önce öldürüldü, sonra vücutlarından bazı organlar alındı. Bazılarının sadece cinsel organı kesilmişti. Bu rastgele bir şiddet değil, planlı bir kurban verme ayiniydi. Yıllar boyunca polis bu cinayetleri birbirinden bağımsız sandı. Ama aslında hepsi tek bir merkezden yönetiliyordu ve bu merkez inanç kisvesi altındaki karanlık bir tarikattı. Bu videoda Superior Universal Alignment adlı tarikatın nasıl kurulduğunu, Valentina'nın insanları nasıl büyülediğini, çocuk cinayetlerinin nasıl sistemli bir hale getirildiğini ve devletin bu olaylara neden yıllarca göz yumduğunu tüm detaylarıyla anlatacağız. Hazırsanız Brezilya'nın en büyük tarikat cinayetlerine doğru karanlık bir yolculuğa çıkıyoruz. Valentina dışarıdan bakıldığında 50 yaşlarında sıradan bir kadındı. Uzun boylu değildi. Gösterişli de sayılmazdı. Ancak konuşmaya başladığında insanlar susar, gözleri ona kilitlenirdi. Karşısındakinin zayıf yönünü anında fark ediyor, ona ihtiyacı olan şeyi, bir anlam, bir yön, bir aitlik duygusu tam zamanında veriyordu. İşte bu yetenek onu sadece bir tarikat lideri değil, aynı zamanda müritleri için bir aşk nesnesi haline getirdi. Tarikata katılan birçok genç erkek ilk başta spiritüel bir cevap arayışı içindeydi. Kimi ailesiyle sorunluydu, kimi geleceksiz hissediyordu, kimi ise sadece bir yere ait olmak istiyordu. Valentina bu insanları büyük bir sabırla dinliyor, onları önemsiyormuş gibi davranıyor, sonra da kendi kozmik öğretileriyle onları sarıyordu. Onlara göre Valentina artık sadece bir kadın değildi. O, dünyayı kurtaracak bilgelikteki bir varlıktı. Hatta bazıları için bir tür melek, bazıları içinse dünyaya gönderilmiş ilahi bir rehberdi. Bu ilişki zamanla mistik bir bağa dönüştü. Genç erkek müritler, Valentina'nın onlara her ne görev verirse yerine getirmek zorunda olduklarına inandılar. Çünkü onu sorgulamak ilahi plana karşı gelmekti. Bu ilahi planın içinde ne mi vardı? Çocukları temizlemek. Ve bu görevi en çok sahiplenenler onun etrafındaki o genç adamlardı. Bu kişilerden bazıları sonradan yargılandı. Polis memurları, sağlık çalışanları, öğretmenler, hepsi farklı çevrelerden gelmişti ama Valentina'nın etrafında bir araya gelmişlerdi. Her biri onun verdiği mesajları evrensel emir gibi algılamıştı. Cinayet işlediklerinde hissettikleri şey suçluluk değil, görevini yerine getirmiş bir asker gururuydu. Valentina doğrudan git ve çocuk öldür dememişti. Ama onlar zaten o cümleyi duymaya ihtiyaç duymuyordu. Yüzündeki bir ifade, birkaç cümlelik bir ima, hatta bazen sadece bir bakış bile yeterliydi. Emir açık gibiydi. 1981 sonrası doğan erkek çocuklar şeytani. Onlar yok edilmezse dünya karanlığa gömülür.
Bu genç adamlar cinayetleri işlerken bir tarikatın parçası olduklarını unutmuşlardı bile. Onlar artık evrensel bir savaşa katıldıklarını düşünüyorlardı. Kendilerini birer ışık savaşçısı gibi görüyorlardı. Her kurban dünya üzerindeki kötülüğü biraz daha azaltıyor, Valentina'nın sözlerini gerçeğe dönüştürüyordu. Bazı tanık ifadelerinde bu adamların cinayetlerden sonra neredeyse trans halinde oldukları anlatılıyor. Gülümseyenler, dua edenler, meditasyon yapanlar, hiçbiri pişman değildi. Hatta bazıları Valentina'nın enerji formunda onların yanında olduğunu ve onları kutsadığını iddia etmişti. Bu psikolojik yapı öylesine güçlüydü ki bazıları mahkemede hala onu savunmaya devam etti. Onlara göre Valentina masumdu. Suçlular onlar da değildi. Onlar sadece görevlerini yerine getirmişlerdi. Bu bölüm bize şunu net gösteriyor. Superior Universal Alignment sadece bir tarikat değil, aynı zamanda inancın sapkınlıkla, aşkın itaatle, bağlılığın körlükle karıştığı bir yapının vücut bulmuş haliydi. Ve işin en korkunç tarafı şu, bu karışım çocukların ölümüne neden oldu. Üstelik bir değil, iki değil, onlarca kez. 1989 ile 1993 yılları arasında Brezilya'nın Para eyaletine bağlı Altamira şehri görünürde sıradan ama içeriden çürümüş bir cehenneme dönmüştü. Şehrin arka sokaklarında çöplüklerin, terk edilmiş binaların, nehir kenarlarının ve bataklık yollarının çevresinde birer birer çocuklar kaybolmaya başladı. İlk başta kimse dikkat etmedi. Çünkü bu çocuklar sistemin dışına doğmuştu. Fakir ailelerin çocuklarıydı. Çoğu zaman evden kaçar, sokaklarda yaşar, bazen de çöplüklerden hurda toplayarak hayatta kalırlardı. Ama bir gün kaybolanlardan biri geri döndü, ceset olarak. Ve gördükleri sıradan bir cinayet değildi. Cesetlerde en sık rastlanan durumlar şunlardı: Cinsel organların kesilmesi, gözlerin oyulması, bazen iç organlarının çıkarılması ve çoğu zaman kurbanların boğazlarının kesilmesi. Tıbbi raporlar bu kesiklerin alelacele yapılmadığını söylüyordu. Bıçak darbeleri profesyonelceydi. Kurbanlar üzerinde medikal bilgiye sahip kişilerce yapılmış operasyonlar vardı. Bu da akıllara tek bir ihtimali getiriyordu. Bu çocuklar sıradan cinayetlerin değil, bir tür ritüelin kurbanıydı. Kimi çocukların elleri bağlanmıştı. Kimisi gözleri bağlanmış şekilde bulunmuştu. Bazılarına işkence yapılmıştı. Vücutlarındaki izler dakikalar değil, saatler süren uygulamalara işaret ediyordu. Ve en dikkat çekici detay, bazı cesetler organları çıkarıldıktan sonra sanki tıbbi atık gibi çöplüklere bırakılmıştı.
Yerel halk bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Ancak polisin umurunda değildi. Çünkü bu çocuklar sisteme ait değildi. Ailelerin bile çoğu zaman sesini kimse duymuyordu. Ama zamanla sayı arttı. Artık 3-5 değil, 10-15 çocuk kayıptı. Ve neredeyse hepsi erkekti. Hepsi 8 ila 13 yaşları arasındaydı. Ve hepsi Valentina'nın şeytani doğanlar olarak tanımladığı çocuklar kategorisine giriyordu. Altamira'daki dedikodular kısa sürede paranoyaya dönüştü. Çocuklarımızı kim alıyor? Bir organ mafyası mı var? Yoksa tarikat işin içinde mi? Polisler olayı önce inkar etti, sonra geçiştirdi. Hatta birkaç memur açık açık şunu söyledi: Bu çocuklar zaten sokaklarda sürünüyorlardı. Belki de sadece kaçmışlardır. Ama kaçmamışlardı. Çünkü bazı cesetler üzerinde tarikatla ilişkilendirilebilecek semboller vardı. Çember içine alınmış yıldızlar, bazıları Latince yazılar ve hatta SUA yani Superior Universal Alignment harfleriyle ilişkilendirilen işaretler bile vardı. Raporlara göre toplamda 19 erkek çocuk kaybolmuş, bunların en az 6'sı ölü olarak bulunmuştu. Diğerlerinin izine ise hiçbir zaman ulaşılamadı. Bazı kurbanlar 12 yaşındaydı, bazıları henüz 8. Cinayetlerin bir kısmı aynı yöntemle, aynı bölgede, aynı yaş grubundaki çocuklara yapılmıştı. Bu bir seri haldi. Tesadüf değildi. Rastgele hiç değildi. Ve içlerinde tıbbi bilgisi olan kişiler olduğu kesindi. Nitekim daha sonra bu suçlara karışanlar arasında bir doktor, bir hemşire, bir diş hekimi, hatta polis memurları olduğu ortaya çıktı. Yani bu basit bir katil çetesi değildi. Organize edilmiş bir temizlik operasyonuydu. Ve ne acıdır ki bu çocukların hiçbiri öldükten sonra bile doğru düzgün adalet görmedi. Kimileri hala kayıp, kimileri sadece birer dosya numarası olarak kaldı. Cinayetlerin artması ve kamuoyunun baskısıyla birlikte polis sonunda harekete geçmek zorunda kaldı. Altamira'da başlatılan geniş çaplı soruşturma sonucunda birbiriyle bağlantılı isimler ortaya çıktı. Gözaltına alınanların profilleri şaşırtıcıydı. Aralarında bir doktor, bir diş hekimi, bir öğretmen, bir hemşire ve birkaç devlet memuru vardı. Hepsi tarikatla bağlantılı kişilerdi. Bu kişilerin Valentina'nın öğretilerine inandığı, onun toplantılarına katıldığı ve bazı durumlarda cinayetlerde aktif rol aldıkları tespit edildi. İfadelerde en dikkat çekici nokta, bu kişilerin hiçbirinin doğrudan Valentina'dan öldür emri aldıklarını söylememesiydi. Ama hepsi onun fikirlerinden etkilendiklerini, Ve çocukların şeytani varlıklar olduğuna inandıklarını kabul etti. Bazıları çocukların gelecekte insanlık için tehdit olacağını düşündüğünü söyledi. Bir polis memuru ifadesinde şunu dedi: "Onları öldürmek zorundaydık. Yoksa dünya büyük bir yıkıma sürüklenecekti." Bu ifade sadece bireysel bir sapkınlık değil, grup halinde işlenen bilinçli bir inancın göstergesiydi. Tarikat mensupları ortak bir fikirde birleşmişti. Bu çocukların yaşamasına izin vermek insanlığa ihanetti. Valentina de Andrade hakkında da soruşturma başlatıldı. Ancak işin ilginç kısmı burada başladı. Olayların merkezinde olduğu açık olmasına rağmen Valentina hiçbir zaman doğrudan suçlanmadı. Çünkü cinayetlerin hiçbiriyle fiziksel bir bağlantısı yoktu. Olayların işlendiği tarihlerde şehirde olmadığı iddia edildi. Dahası avukatları onun sadece fikir lideri olduğunu, kimseyi öldürmeye teşvik etmediğini savundu. Brezilya yargısı da bu savunmayı yeterli buldu. Sonuç olarak Valentina hakkında açılan dava düştü. Hiçbir ceza almadı, tutuklanmadı. Hatta kamuoyu karşısında kendini suçsuz bir ruhani rehber olarak tanıttı. Ama gözaltına alınan diğer kişiler için durum farklıydı. Bazıları ağır cezalar aldı. Cinayet, çocuk istismarı, insan kaçırma gibi suçlardan 15 ila 60 yıl arasında hapis cezalarına çarptırıldılar. Ancak tarikatın asıl lideri olan Valentina'nın serbest kalması hem kamuoyunda hem de ailelerde büyük öfkeye neden oldu. Soruşturma boyunca ortaya çıkan belgeler ve tanık ifadeleri Superior Universal Alignment'ın sıradan bir tarikat değil, organize bir yapı olduğunu açıkça ortaya koydu. Ancak yapının iç yüzü tam anlamıyla deşifre edilemedi. Çünkü birçok tanık konuşmaktan korktu. Cinayetlere tanıklık eden bazı kişiler bir süre sonra ortadan kayboldu. Kimileri tehdit edildi, kimileri açıklama yapmaktan vazgeçti. Yıllar sonra bile Altamira'da bu olaydan açık açık bahsedilmez. Aileler sessiz, devlet sessiz, Valentina ise hala özgür. Sistem çocukların değil, örgütün hayatta kalmasını tercih etti. Altamira'daki cinayetler durduktan sonra şehir normale dönmedi. Çünkü böyle olaylar bittikten sonra değil, unutturulduktan sonra tehlikeli hale gelir. Brezilya medyası bir süre bu cinayetleri gündemde tuttu. Fakat sonra konu kapatıldı. Polis raporları arşivlere kaldırıldı. Olayların geçtiği yerler unutulmaya terk edildi. Hayatta kalan aileler konuşmadı. Kimi korktuğu için sustu, kimi inancını kaybettiği için. Bazıları hala çocuklarının bir gün döneceğini sanıyor. Birçoğu ise yıllar içinde sessizce öldü.
Valentina hala hayatta. Hakkında yeni bir dava açılmadı. Tarikat resmi olarak kapatılmış gibi görünse de internet üzerinde benzeri inançları yaymaya devam eden bazı gruplar bulunuyor. Brezilya'da hala bazı bölgelerde Superior Universal Alignment felsefesiyle birebir örtüşen yeni oluşumlar var. Bazıları spiritüel danışmanlık adı altında faaliyet gösteriyor. Bazıları dini sohbetler yapıyor. Ortak noktaları ise şu: Hepsi evrensel hizalanma, reenkarnasyon ve yüksek ruhlar gibi Valentina'nın söylemlerine çok benzer temaları işliyor. Altamira'daki çocuk cinayetleri vakaları Brezilya devletinin sistemsel zaaflarını da gözler önüne serdi. Adalet, inanç kisvesi altında işlenen cinayetlere göz yumdu. Mahkemeler, örgütsel yapı yok bahanesiyle birçok kişiyi serbest bıraktı. Valentina'nın hiçbir şekilde yargılanmamış olması, kamu vicdanında büyük bir yara bıraktı. Bu dosya sadece bir dizi cinayet değil, aynı zamanda tarikat psikolojisinin, sınıf ayrımcılığının ve adalet sistemindeki çürümüşlüğün aynası oldu. Çünkü ölen çocukların tamamı yoksul ailelere mensuptu. Eğer zengin mahallelerden çocuklar kaybolsaydı, bu dava muhtemelen çok farklı ilerlerdi. Bugün Brezilya'da hala kimse bu olaydan yüksek sesle bahsetmiyor. Devlet unutturmak istiyor, halk unutmuş gibi yapıyor. Ama Altamira'nın bazı mahallelerinde insanlar hala çocuklarını tek başına sokağa göndermiyor. Hala bazı evlerin duvarlarında kayıp çocukların solmuş fotoğrafları duruyor. Ve bazı anneler hala her gece aynı duayı ediyor. Bugün de dönmedi. Superior Universal Alignment dosyası resmi olarak kapandı. Ama gerçekte bu dosya hala açık. Çünkü adalet yerini bulmadı. Ve bu tarz tarikatlar yalnızca isim değiştirerek yaşamaya devam ediyor. Bu dava sadece 1989-1993 yılları arasında Altamira'da yaşanan bir seri cinayetler zinciri değil. Bu, yoksulluğun, cehaletin ve inanç sömürüsünün nasıl insan hayatını paramparça ettiğinin kanıtı. Binlerce çocuğun sesi devletin ve toplumun ilgisizliği altında boğuldu. Şimdi size soruyorum. Sizce bu hikayenin kahramanı kim? Cinayeti işleyenler mi? Yoksa göz yumanlar mı? Sessiz kalanlar mı? Yoksa hala susturulanlar mı? Gerçek şu ki her sessizlik yeni bir suç demek. Her ihmal yeni kurbanlar demek. Ve biz izlemekle kalırsak bu karanlık hikayeler asla bitmez. Eğer bir şeyi değiştirmek istiyorsak önce görmek zorundayız. Görmek ve sonra soru sormak, sorgulamak, hesap sormak zorundayız. Unutmayın, adalet kaybedildiğinde sadece suçlular değil, bütün toplum kaybeder. Bu videoyu beğen, paylaş ve tartış. Çünkü bu hikayeler yalnızca konuşulduğunda var olur. Sessizlikse en büyük suç ortağıdır. Karanlıkta kalmak istemiyorsak önce ışık yakmak gerek. Ve şimdi sana soruyorum.
Ne yapacaksın? Sadece izleyecek misin yoksa sesini yükseltecek misin? Fikirlerini bizimle yorumlarda paylaş. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Sevgiyle.